Mantar seven bir adam, bir kadın ve bir velet. Last of Us here. <laughs> Tüm üniversite sevenlere merhaba. Evli Oyuncu kanalından ben Burak.
Ben Burcu.
Last of Us'a kaldığımız yerden devam ediyoruz ama ben bittim. Bu üniversite bitmedi. Vallahi bak ben normal üniversite okuduğum üniversite daha kolay bitti diye. Bu nasıl bir şey arkadaş?
Bitmiyor arkadaşım.
Bitme.
O neydi?
Good good.
Find out where they went.
Yerde.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Yerler baldok yala yani. Evet, bir önceki bölüm birazcık böyle gezmeli tozmalı oldu yine. Aha ne dolusu abi.
Kullanmadık ki bir şey.
Allah Allah. İlla diyorsun kullan diyorsun yani. Sıkayım bir tane şundan. Of, bunu geliştireydik. Bunu biz geliştirmedik mi bunu ya?
Kapasitesini arttırmadık ki.
Abi seni arttırmadık mı? Neden?
Arttırmadık.
Allah cezamızı vermesin bizim. Bir şey yapabiliyoruz mu?
Her yerde tuğla var ya. Heyecanlanıyorum.
Her yerde tuğla var. Kalbim senin bu gece. Her yerde tuğla var. Unutar mıyım seni ben? Her yerde tuğla var. Kalbim... Hakikaten ya. Yine şey birisi söylemişti. İpek olabilir. Bu şeye basın, şu dinleme olayına basıp çektikten sonra da bir ses çıkıyor. Diye. O da adamın bizi görmesine yakınken çıkan sese benziyor. Var ya, sırf puştuğuna yapmışlar. Karıştırak diye. Bir dakika dur, amip deneyine bakayım dur. Aha 5 dolar es. Kaç oldu bizim? 95! 5 daha aldık mı tamamdı o.
Oh yeah.
Bakayım. Tek hücreli. Evet, amip amip. Bu terliksi mi amip mi? Mitokondrisini gördüm lan. Ayıp ayıp. Adamın endoplazmik retikulumuna bakılır mı ya?
<laughs>
Ya ayıp ya.
Hatırladığın için tebrik ediyorum seni.
Başka ne vardı?
Ben hatırlamıyorum. Öğrendim, bitti.
Yalnız bura ne kadar temiz ya yerler filan. Bal dök yala, bal dök yala.
Laboratuvar işte.
Laboratuvarda gerçekten şey, clicker'lar filan saygılı.
Temiz olur.
Abi şimdi buralar hep şey. Ne denir ona? Sterile edilmiş. Biz de şey yapmayalım yani, girmeyelim diye. Abicim o değil. Ya şundan alamıyorum, çıldıracağım ya. Heh. Tamam. Aa dur dur dur. Çakı mı yapayım şunu mu? Bunu yapmayayım da çakı mı bomba mı? Çay çay çay.
Ça ça ça.
Çay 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 çay. Hem de sargı alabiliriz şimdi böylece. Tamam. Sargıyı da aldık. Başka ne var? Bak. Bak profesör. Ay, bak küpücüğü var la.
Köpeki de var.
Yazık. Aha. Sesli not mu?
Vay.
We lost two more guards to infected attacks. They're about to go have another goddamn meeting about the safety of this lab. All of our equipment is here. All of our data is here.
Lan ekipman dediğin sargı bezi, bıçak, çatal,
All the personnel have gotten used to living here.
Az önce amip mamip
makas.
Run another test.
diyordun ya. Var işte.
Otherwise, this incompetence will drive me insane.
Bakayım döndüreyim şunu. Bakayım ne bu? Bu şey ses kayıt cihazında bir şey. Alright, alright. Alright değil, Olympus he. Olympus meşhur. Alacak olan varsa bak üniversiteye hazırlananlar var. Yarın öbür gün amfide efendim ben dinleyemiyorum. Yok efendim yazamıyorum. O zaman şey alın. Olympus'un.
Hı.
Buradan mı lan? Biz neredeyiz ya?
Arkanda.
Olympus'un SE76 çift 0 adlı. Ha o tarafa gideyim. Buradan gitmeyeceğimiz belli.
Git git.
Eli bekliyor orada.
Git git git. Şöyle bak bakalım ne var imiş.
Bak bakalım, bak bakalım. Aynaya da bak bakalım. Gözlüğü çıkar.
Burası yine çok büyük ya.
Oradan gitmeyeceğiz. Buradan geldik deme de şimdi. Yok ya buradan gelmedik baba.
Ben hatırlamıyorum hiç burayı.
Baba buradan gelmedik baba. Buraları görmedik baba. Görsem anlarım baba, benim hafıza iyidir. Çakal. Şunu aşağıda iniliyor.
Ya hakikaten burası çok gezmeli tozmalı olmuş. Bıktım ya. Oha artık. Neyse burada iniş yok. Ana.
Aa!
Atlayayım mı?
Bence bir bu kata bak da.
Bence buradan iniliyordur zaten oraya. Ha, oradan inip buradan çıkacağız herhalde. Vay push Naughty Dog seni. Yaramaz köpek seni. İt oğlu it seni. Yere bakan yere yakan Naughty Dog. Değil mi?
Evet.
Of abi ya. Bunlar ne abi? Her yerde şey var ya. Annem falan bize dolma göndereceğiz ama soğuk tutsun diye koyardı.
<laughs> Onlara mı?
Onlardan. Adı ne bunların? Aha. Ha, was ist das? Hmm. Neredeyiz lan? Allah Allah. Elinin olduğu yer herhalde. Eğer orasıysa. Vallahi beynim döndü ya. Nereden girdik nereye çıktık? Buralara baktık mı?
Şu karşıya bir gir bakalım. Arkadaş hiç de bir şey yok ki alalım almayalım vesaire diyelim.
Ha buraya baktık herhalde. Abi biz aşağı kattayız.
O şurada.
Buraya bakmış olamayız ki.
Aa hakikaten.
Değil mi? Aşağı indik.
Ya ne şaşkınlık.
Her yer kitap kitap. Ne bilim adamından ne beklersin?
Ya hiçbir şey bırakmamışlar ya.
İki tane şuraya bir silahlı ateş şeysi koy la. O ne? Mum mu bu?
Olabilir. Yok işte bir şey. Hadi buradan çıkalım.
Tamam burada şu karşıya da bakmayayım mı?
Bak bak karşıya.
Yani adam daha hızlı koşsa vallahi daha hızlı bakacağım. Aha. What? Biz aşağıdan gelmişiz. Ya of ya. O bizim aldığımız şey işte.
Bir öncekinde aldı. Aa, aman.
Ama o zaman şu aşağıya bakmamışız. Dur o aşağıya bakayım da yukarı çıkayım, tamam mı?
Okisu.
Şurada aşağı atlama vardı ya. Burada kesin bir şey vardır. Atlamıyor lan. Tamam o zaman yukarı çıkıyorum.
Evet.
Ah boşuna gelmişiz buraya, boşuna gelmişim. Neden geldim alt kata? Ey. Buradan mı?
Oradan. Sağ. Devam et.
Karşıda bir şey yoktu değil mi?
Neden geldim üçüncü kata?
Solda şey çıktı.
Söyle bakayım kızım.
Yuvarlak. Geri gel. Geride bir şey vardı.
Bir şeyler o. Nerede?
Bak işte aşağıda.
Ha tam görmedim, sağ ol. Gözümsün. 5 dolar es. Bunlar dolar es değil gerçi. Şuraları da hızlıca gezeyim. Oha.
Çok kocaman ya.
Hiçbir şey bırakmıyor.
Ay.
Bunlar için beni üzdün ya. Ne var ne var? Keyboard. Çıkır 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 çıkır. Hackledim. And I said fine to the lee. What you three, what you three. Buraları da gezdik galiba. Evet, buraları da gezdik, tamam.
Bu da şey küçük çocuk şarkısı.
La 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 la. Kuyruğun nerede? Kuyruğum yok, kuyruğum yok. Ne yapacağım derede?
Şirin baba.
Şirin baba, buralarda neden mi la yok? Seni daha iyi yiyebilmek için. <laughs> Ya karıştı lan hepsi birbirine.
Vallahi hepsi birbirine benziyor.
He ya. Ben anlamıyorum ki hangisi Türk hangisi yabancı.
Oy.
Hay millet diyecek ki salak aynı yeri 5 kere dolaştı diyecek la. Ben ondan korkuyorum. Başka bir şey yok. Etraftan çekindiğim yok. Millet ne der ondan korkuyorum.
Farkı ne?
Bilmiyorum. Üstüme aha. What the fuck?
Üstüme gelme inme ya.
İşte bu. Neyi yapalım? Çok zor bir karardayız, dönemindeyiz. Çakı ustasını mı yapsak? Bir takırdayandan kaçmak için kullanıldığında kırılmaz.
Oo.
Oo.
Azami Sağlık'ta ne yazacak?
Azami sağlıkta. Azami sağlığı arttır yazacak. <laughs> Baksana.
Var.
<laughs>
<laughs> Gerçekten başka bir şey bekliyordum ben. O zaman çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Ya çakı iyi. Tamam çakı iyi, çakı. Çakı iyi. Lan 5 dolarım kaldı.
Aa, fakir.
O da kara gün için.
Bir geri git. Çok çok çabuk, çok çabuk oldu.
Fakir mi?
Bir geri git bakalım başka bir şey var mı?
Burayı gezdik ya. Gezmedik mi burayı?
Gezmedik işte, daha yeni aldık ya.
Tamam bu aha. Oo Snickers. Açlığını konuşturur. Tüylü bamya.
<laughs> Açlığını konuştum.
Açlığını konuşturur.
<laughs>
Sıçtığını gidirir. Ya.
Aa, çok korkunç.
Celi dedim ya. Eli söyle bakayım. Ananı.
Shit.
So it's probably clickers, right?
Well, clickers don't hide.
Hiç sanmıyorum.
Ya böyle gizli saklı geldikleri zaman da şey yapmıyor biliyor musun? Göstermiyor. Şimdi zart diye üstüme. Ananı! Oğlum lan gerizekalı! Ne yapayım, bu tarafa gideyim mi? Oğlum.
Sağdan gelmiyor mu ses?
Biz çarpıyoruz şunlara ya. Hay senin yapacağın.
Ana valla. Oo, çok atak.
Vallahi sıkarım. Çık dışarı. Çık dışarı, çık dışarı. Ya neyse geri gitmiyorum ben. İleri gidelim ya. Devam ediyorum.
Tamam.
İtalit. Çekilin. Hayvan. Kız çocuğu var yanımda. Baby on board.
Nerede Eli?
Bilmiyorum ki.
Eli.
Aha.
Aha.
Bir şeye bakıyor. Aç şu buzdolabını, iki bir şey çakalım. İki sangria çakalım, sangria. İspanyollar bilir bunu. Patix bilir. Patix diye bir tane takipçimiz var bu arada. Adam İspanyolca bir şeyler söylüyor gidiyor. Dilime mi sövüyor belli değil. O ne lan? Röntgen mi? Mantar röntgeni. Ay normali bitti de.
Ay.
Nasıl? Ay pek yakışıklı çıkmış.
Oo.
Evrimin bir sonraki aşaması. Çok güzel, evet. Ben gördüm, boyun kireçlenmesi var mantarda. <laughs> Fıtık olmuşsun. Çok üzgünüm. Hep ayakta durmaktan fıtık olmuşsun. Anam o ne lan?
Ay.
Hay senin ben. Ulan biz de bir şey zan. Yalnız bunlara üzerine deney falan mı yapıyordu?
Evet.
Takırdayan değilmiş ama bunlar da...
No fireflies either.
He.
Well, maybe in all that research, they turned into fucking monkeys.
Olabilir ha.
Just keep searching, we'll find something.
Olabilir. Mantıksız konuşmuyorsun Eli. Vallahi billah.
Aa, bir şeyler bulsak iyi olacak.
Ne gibi? Bak. Bütün hayvanlar kaçmış. Burada hayvanlar acaba Jumanji gibi olur muymuş burası şimdi? Hayvanlı film sevenlere <laughs> Jumanji. O ne? Not.
It's 4 pallets of lab equipment all packed up and ready to go. Now, big question is, what do we do with all you guys? They say the tainted batch needs to be put down. You know what I say? I say screw that. Who made a bigger sacrifice than you, right?
Aha.
If anyone deserves to run free out there.
Aha.
Hey, easy! Ah, shit.
Aa.
Yalnız benim anladığım kadarıyla maymunlar üzerine deney yapmış hastalıklara ya bir şey olmamış. Yani bağışıklık sistemleri şey olabilir, bağışık olabilirler maymunlar. Çünkü hiçbirinde bir şey yok.
Just mad we didn't mess with them monkeys.
He didn't say where they went.
Baksana.
Ama hastalıklı olan da
I know, let's just keep looking.
Ya hastalıklı olan olsa bize de saldırır diye tahmin ediyorum.
belli olmaz.
O ne ya?
Karşımıza çıkabilir.
Aspirin alayım mı? Vermidon. Alayım yanıma birkaç tane iyi gelir. Kolyemizi de alalım. Bu ateş böceği kolyeleri de adamlar her yere saçıp gitmiş. Şuraya da bir tane bırakayım. Bu ne ya? Parasetamol. Vallahi farmakoloji profesörü gibi adamım ha. Evet. Öyle profesörlük var mı?
Farmakoloji alanı var. Profudo belki vardır. Niye olmasın?
Yoksa da ben oldum.
Yaptım oldu.
Ordinarius oldum lan. Ordinarius olurum.
Yaptım oldu.
Yaptım olacak. Yoksa da açın fakülteyi. Bu ne? Mini çamaşır makinesi mi? Adamlar bak 2033 ha. Küçük çamaşır makinesi yapmış. Bu kedi falan yıkıyor bunda herhalde. Maymun yıkıyorlarmış. Neye bakıyorsun kızım? Ne? Söyle ben alayım. Yukarıda bir şey mi var? Yalnız o hakikaten yukarılara baktığı zaman ona bir şey geliyor yani.
Bir ilham geliyor.
İlahi.
Bir şey.
Tamam basacağız. Heh.
Ana.
Ana. Prof gebermiş orada. Alt yazılar açık mı? Evet açık biliyoruz. <gasps> Abo, ana.
Oo.
Abi uzatma. Neyse o.
You're looking for the Fireflies. They've all left.
Yeah, no shit.
Ha.
Sağ.
Or I will be soon.
Elini uzatıyormuş böyle.
Time to reflect.
Ya.
Been years that felt like we were... Fucking thing was a giant waste of time. I'm not gonna do this anymore.
Bunlar deneyleri ellerinde patlamış.
Looking for the others. They've all returned to St. Mary's Hospital in Salt Lake City. You'll find them there, still trying to save the world.
Evet, Salt Lake'e doğru.
Good luck with that.
Do you know where that is?
Salt Lake nere oğlum? Kaç kilometre buradan?
I know the city.
Kaç kilometre? Onu söyle.
Far?
Heh.
It ain't close. I mean, on horseback.
What?
Ne horsu oğlum? Arabamız yok mu? Aha.
Fireflies?
Get down!
Oh. Oo.
Of of.
Başlıyoruz.
What the fuck are these guys?
It don't matter. We know where to go. Now let's get the hell out of here.
Nasıl çıkacağız?
Oo.
Oh. Oh. Acaba oradan mı çıkacaktık ya? Ha, silah var değil mi elinin? Ha, şuradan çıkacağız. Yo.
Buradan nasıl çıkacağız?
Şu herif buraya vursam filan. Yok. O zaman al şunu eline.
Buradan değil.
Hadi bakalım. Yani bir yer yıkılıp dökülecek o zaman. Nereden çıkacağız?
Şu an bir üst katta olduğumuza göre alt kattan çıkmamız gerekmez mi?
Bilmiyorum ki.
Balkon falan vardı. Bir balkona çıksan.
Dur dur.
Aha. Geldi. <gasps> Lan!
Bu herif nereden biliyordu benim burada olduğumu? Aha balta.
Anam!
Abi bir dur. Ay ya herif hiç ses yapmadan şey yaptım. Nasıl gördü beni o? Herhalde baltayı vermek için. Bu ne taşıyormuş? Bunu salla. Geliştirme yapabiliyoruz mu? Yok. Bu dayılar nereden geldi ya? Ha hiç yani bu resmen gelecekmiş yani.
Evet.
Ya dur. Şuraya. Burada kimse yok. Ha, buradan geçiş de yok. Buradan geçeceğiz o zaman. Arkada bir şey var mıydı geçebileceğimiz?
Yok, görmüyorum.
Neyse arkamızı eli kolluyor. Sıçtık. Gönül ister ki. Aha geliyorlar.
Oo, kalabalıkları.
Gelin böyle. Gelsene oğlum böyle. Geber.
Man down. Oo, çok iyiydi.
You got the fuck up man. You got the wrong shit man. Who are you talking with? Hey motherfucker. Alayım da şunu. O ne lan?
Aa, bu tarafta karşıda.
Nerede? Aha.
Oo, var bayağı.
Hı, dur ben şimdi sana yapacağım bilirim.
Gel lan.
Buradan böyle kafasına indiriversen.
Abi yine vurmadı. Neyse silah aldık. En azından mermi almadı. Çekil be. Gözümde ateş fışkırıyor yeminle. Şu öldürdüğüm adam. Şunun yerine de biz pek gizli bir bok yapamayacağız gibi. Onun için şunun yerine de pompalıyı alayım. Bunda da 2 mermi var.
Kiremit falan atabiliriz yine, dikkat çekebiliriz.
Aa evet. Doğru söylüyor. Ya ben kiremiti hep unutuyorum ya.
Her tarafta var. Her yere koymuşlar ya bol bol kullan diye.
Evet. Bol bol süt, bol bol vitamin.
Oo, bak orada böyle yakı yakı vermişler.
Şuradan devam edelim. Bu ne ya abi? Flare gun. Aha. Abi adam koştur koştur geliyor.
Jeez.
Heh. Lan kötü yere atmışız ya. Gel baba. Gel baba böyle.
Aa, elinde balta var bak onun.
Elinde balta. Azıcık şöyle gelse.
I'll search out here.
Heh.
Ay. Oh. Uf, nasıl sıçrattın?
Oho. El Diablo.
Very granade.
Şurada bir herif kalmış olması lazım.
Evet, bir tane daha olmalı.
Lan dilim damağım kurudu. Çolit. Bunlardan bir tanesinde şey vardı ya. Heh, balta.
Sıfır balta.
Woo! Sıfır balta. Hiç dokunmamış. Adam suratı değmemiş. Devam ediyorum o zaman. Benim bomba nerede ya? Bomba attıydım bir yere.
Köşede bir yerde kalmıştı.
Şuraya atmadım mı? Te şuraya attıydım işte. Şuraya. Şu kapıya.
Doğru diyorsun.
Allah Allah. Lan bomba gitti göz göre göre, iyi mi?
Vallahi.
Neyse yapacak bir şey yok.
Kapı kapı vermiş. Kaçan almış, kaçan.
Kaçan kovalanır. Aha buradan mı lan?
Kimse var mı? Huhu. Ben mezuniyet diploma belgesi alacaktım.
Terbiyesiz. Geldi. Aha. Ay. Kaç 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 kaç.
Lan!
Anam lan. Ama. Of. Hemen sağlık sağlık.
Oh, abi son anda ya hayvanat.
Oy oy.
Vallahi bir de kırmızılı yanıp yanıp sönüyor. Ne? Oh iyi oldu. Burası kapalı mıydı normalde ya? Ananı!
Aa, karşıda.
Lan!
Vay.
Kaçım delikanlı.
Güzeldi valla.
Delikanlı.
Bir milimlik alandan vuruverdin.
Bunda bir şey yok muymuş?
Tırt çıkmış.
Tırt çıkmış. Yeter artık. Anam! Abi yapma ya. Hadi eli, hadi eli. Anam.
Kara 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 kara.
Kara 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 kara. Abi bu amcanın ağı gitmiş, bağ kalmış ya. Beresine bak, beresine sıkım homeless'ı. Geber anam.
Oo, biz mi düştük?
Oo!
Ah.
Aa, çok pis girdi. Karaciğerden mi böbrekten girdi.
Aa, inanamıyorum.
Aha gitti. Gitti Joel gitti vallahi. Dağ gibi Joel gitti.
Ay ya.
Kızım çabuk ol lan. Motherfuck. Abi ya hayvan gibi demir girmiş.
What do you want me to do? What?
Nereye move?
Ay.
Of iyi vurdum ha.
Çok yazık.
Lan çükünden vurdum, boğazını tuttu, gördün mü?
Joel?
Abi ses filan kulağa uğulduyor. Neyi çekmen istiyorsun? Yavaş çek.
All right, you ready? 1, 2, 3.
Ya.
Yavaş lan. Ay. Aa, sesine sokayım. Of.
Aman.
Aa, boşalıyor bu, gördün mü?
Damn horse.
Okay.
Çok kötü fena.
Abi şunu bir doldur. Ya daha güçlü bir silaha geç. Silah değiştirmiyor.
Ahı gitti vahı kaldı adamın.
Ay.
I don't see anyone.
Ay çok acı.
Aa. Lan çok kötü oldum ya. Elim ayağım uyuştu.
Ya Joel ya.
Joel?
Abi bir de nişan almama izin veriyor. Kesin birilerini vuracağız. Aç şurayı, aç aç çehel.
Can you handle the window?
Düşecek ay.
Ha ne var, önce ben çıkayım. Of, el izini gördün mü, kan izini?
Come on, move!
Adam ona kadar yapmış. Ay ya vallahi çok.
Geldi.
Abi gitti herifin gözlerinin feri söndü ya.
Just stay here. I'm gonna flank this asshole.
Ay.
Ellie dikkat et kızım kendine.
Sesi gitti bak.
Those were my friends you killed, asshole. Come on out. You want to do this the hard way?
Ellie gidince çıkaracağım. Heh, aferin Ellie lan. Of hayatım şey ya, adam hareket etmiyor şu anda hiç.
Ay. Of.
Hadi Joel toparla oğlum kendini be.
We gotta get you out of here.
Hadi Joel yapabilirsin.
I'm okay.
You're not okay, Joel!
Hadi.
Baksana kıpkırmızı oldu her tarafı.
Come on!
Ya DualShock falan oynuyor biliyor musun? Of her yer kan revan oldu ya.
Move it. There's no one here.
Ya o şeyi çok, çaresizliği çok iyi vermiş biliyor musun?
Ama.
Bu ittiriyorum gitmiyor yani. Yok gitti herif gitti.
You're doing good. Just keep at it.
Gitti.
Oh, man.
Ay.
Here, lean on me.
Yazık Ellie
Ya.
Well, can you walk?
de elinden geleni yapıyor gerçekten ama.
Yes.
Then fucking walk!
Hadi Joel hadi biraz daha sabret hadi oğlum ya. Hadi kurban olayım hadi. Ne yapar bu kız sensiz hadi.
Come on.
Ne olur Joel, ne olur.
There's the exit.
Hadi az kaldı.
Just a little bit more, come on.
Hadi Joel be.
Hey.
Of.
Joel?
Behind you.
What?
Ne bir hancı Allah. Aa gittik. E ne oldu? Bitti mi?
Aman.
Ya Ellie. Abi hadi. Hayır. Oo.
Hayır. Aa.
Ya çok büyük çaresizlik bu ya.
Joel. Here, stand up.
Oğlum kızım silahını şarjı şey yap.
Put your arm around me.
Reload yap.
All right, let's go.
Reload yap ne olur ya.
Of.
I swear to God, I get you out of this. You're so singing for me.
Biraz daha hızlı ya.
You wish.
Hadi ne olur.
Ya ne olur, ne olur.
Buradan mı?
Wait here. I'll get the door.
Kalp atışı gibi DualShock titriyor.
Come on. There you go.
Her an yığılacak diye korkuyorum valla. Ve yığıldı işte. Ellie valla bravo ya. Soğukkanlı bir de yani.
Just get the horse.
All right.
Aha kış. Kış mevsimi geldi. Söylüyordu hep arkadaşlar.
Can you get on?
Ay.
Of. Yani şey, hani oyunculuk falan da çok iyi yani oyunda. O hissiyatı.
Oh.
Evet, kış mevsimine geldik galiba.
I think we're safe. Joel?
Hii.
Ellie, senin hakkın ödenmez.
Joel?
Ay.
Yok Joel.
Joel! Here.
Gitti ya Joel, vallahi gitti.
Oh, get up, get up, get up.
Hadi ya.
You gotta tell me what to do.
Hadi Joel, şu kız için dayan be.
Come on. You gotta get up. Joel!
Ya.
Ya tam da bölüm sonlarına denk geliyor. Hani özellikle yapmıyorum ama kış mevsimi. En sevdiğim mevsime geldik bu arada benim gerçek hayatta. Tabii Joel'a ne oldu şu anda önemli olan o yani mevsimlerden ziyade. Ama
Oh.
tavşan kardeş, Joel'umu gördün mü?
Ne kadar yumuş yapmışlar.
<laughs> Selim bu lafının üstü.
Oo. <laughs>
Çok yumuşak cart.
Hakikaten.
Vicdansız kim o? Ellie mi?
Ellie.
Oh,
Ya of, ne biçim yapmışlar.
this won't last very long.
Joel'u mu besliyor? Ne yapıyor bu? Yalnız çok yumuş yapmışların üstüne. Aha, geyik.
You'll just startle it.
Hadi hadi bakalım.
Ay.
Joel nerede?
Joel nerede?
Joel nerede? Bir saniye yapımcı.
Where'd you go?
Oyun mu bozuldu?
Ya öldü mü?
Aha.
Hii, öldü.
Bize vermiş kontrolü. İyi lan, sallamıyor çok.
Anam Joel öldü.
Yani Joel'a ne olduğunu merak ediyoruz tabii. Ellie'yle devam edeceğiz oyuna. Bir kış mevsimi herhalde avlanmamız gerekecek.
O geyiğin peşindeyiz işte şimdi.
Evet, o geyiğin peşine gideceğiz. Ama bunu bir sonraki bölümde yapacağız.
Ya Joel öldü mü şimdi?
Görüşmek üzere. Esen kalın.
Hoşça kalın.